Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Ateşte Pişenden Abdest mi bölümündeyiz. 6147. hadis Yezid İbni Ebu Malik'ten rivayet edildiğine göre Enes İbni Malik radıyallahu anh ellerini kulaklarının üstüne koyarak Resulullah Aleyhisselam'ın ateşte pişen şeyi yiyince abdest alın dediğini işitmemişsem kulaklarım sağır olsun derdi. 6148. hadis Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anh'a ekmek ve et yediler ve abdest tazelemediler. 6149. hadis Süveyd İbni Numan el-Ensar'ın anlattığına göre Ashab'tan bir grup Resulullah Aleyhisselam ile birlikte Hayber'e hareket ederler. Yolda Sahba Nam mevkine gelince ikindi kılınır. Aleyhisselam yiyecek talep eder. Sadece kavut çıkarılır. Onlar yenilir, içilir. Sonra su talep eden Resulullah Aleyhisselam ağzını çalkalayıp cemaate akşam namazı kıldırır. Şimdi hem pişmiş et yedi mi abdest alın diye hadis var. Hem de pişmiş et yedi ve abdest almadı hadis var. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Doğrusunu Allah bilir. Bu olay şu. Şimdi kaşık çatal yok o zaman. Nasıl yiyorlar? Elleriyle yiyorlar. Her taraf yağ. Şimdi kalkın bir güzel elinizi yıkayın demek yerine Allah Resulü Aleyhisselam demiş ki kalkın bir abdest alın. Yani şöyle bir güzel bir temizlenin demiş. Bu. Bu demek. Velhamdülillah.